Yaptığım disi gördün mü? <laughs> Oğlum. <laughs>
Bu adama inanıyorum. Rap tekrar güneye, evine dönüyor.
Evet dostum.
Çünkü her şeyin başladığı yer burası. Cinsel istek, çekici fahişeler, cinsel içerikli şiirler. Bunların hepsi blues'da da var. Backdoor Man'den Backdead Hesap'a. Her şey acıyla ve vajinayla dolu. Affedersin bebek. Ve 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 müzik yapmak dostum. Basit aletlerle ama gerekli şeyleri kullanarak söylemek istediğin şeyi haykırmalısın. Çünkü buna, çünkü buna mecbursun. Herkesin hakkı var, anladın mı? Herkesin buna hakkı var. Lanet olası şiiri yazmaya herkesin hakkı var. Evet, herkesin hakkı.
Şıllık. Yanaştıkça yanaştı, aklım fikrim şaştı. Anan olmaz deyince o amacını açtı. İşim olmaz dediğimde bardağım taştı. Bedo annenin ismi neydi kanka, söylesene bir.
Merhaba, ben
Jale de jale, üfle jale. Orospu diskotta tek bir tane vurdukça vurdu Bedo'nun dibine dibine. Kolumdan çekti, Veyt kaldı piste. Ana sallandı, bacı sallandı, sağa sola baktım. Bedo'nun amcığına kafayı taktım. Bir titreşim oldu, farkındaydım.
Telefonum vibrasyondaydı.
Şaka. Çalkala çalkala bir haller oldu bana jale de jale. Niyetimi bozdu ama birazdan verecektim Furkan'ın ağzına. Az daha diye diye hadi yine baştan. Çalkala çalkala bir haller oldu bana jale de jale. Niyetimi bozdu ama birazdan verecektim Furkan'ın ağzına. Jale de kabahat, durmadı bir rahat.
Hmm, Van'dan ara poposu kocaman, kafam kadar legante kuzenim çakar sana. Bu parçam respekt olsun babaya. Selam olsun canolara, döndük Efo Paşa. Bundan sonra yukarıdan bakarım lan aşağı. Van'dan ara memeleri hayal ettim, pes etmedim. Bu rapin atası benim, paramı verin. Şimdi sessiz ol, ritme kulak ver. Sansasyonel müzik reyhanı. otuz bir otuz dört ritme kulak ver. Baba yüksekte, konum İstanbul. Girdim piyasaya, gözüm en zirvede. Yaptım milyonlar, hatunlar izledi. Van'dan ara bebeğim, seni çok istedim. Poposu sana benzeyen karıları seçtim. Van'dan ara emzir beni. Çocukların babası benim. Reyhanlılı tanınan biriyim. Sen Picardisin, ben Leganteyim. Legante, memleket Antep. Wow wow wow, wow wow wow. Ben Hatay kuzen ene habbek. Leg leg leg. Hmm, Van'dan ara poposu.